I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't
Hepinize yeniden merhaba dostlar. Yine teknemizi çıkardık. Yine güzel bir gün, güzel bir hafta sonu ve yine sizlerle beraberiz. Bugün Sığacık'tayız dostlar. Seferihisar Sığacık'tan çıkıyoruz. Her zaman Doğan Bey'den çıkıyorduk. Daha önce de çıkmıştık biliyorsunuz Seferihisar'dan. Bugün yine Sığacık'tan çıkalım dedik. Sığacık'ın koylarını gezelim dedik. Hava çok güzel, her şey güzel. Deniz de şu an iyi, hava da iyi, bir problem yok ve şimdiden iyi seyirler diyorum. Evet dostlar, yola çıktık. Şöyle ufak ufak koyları geze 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 gideceğiz. Şu an deniz gayet güzel, sakin görünüyor. İnşallah böyle devam eder diyoruz. Böyle kenardan kenardan koylara baka baka gideceğim. En sonda da Deniz Yıldızı koyuna doğru gitmeyi düşünüyoruz şimdilik. Hayırlısı diyelim. Kazasız belasız yolculuğumuz başladı. Güzel bir gün olmasını diliyorum inşallah. Yavaş yavaş seyrimiz devam ediyor dostlar. Güzel manzaralar eşliğinde vantilatörler çalışıyor yine. Seferihisar Belediyesi hizmette sınır tanımıyor. Evet. Bizi serinletmek için vantilatörleri açmışlar. Güzel güzel koylar var arkadaşlar burada. Sığacık'ta bir sürü koy var. Biz de geze geze gidiyoruz.
Evet dostlar, varmak istediğimiz yere gelmek üzereyiz. Hemen şu karşıya gireceğiz. Burası Denizyıldızı Koyu. Burada biraz dalga az oluyor. Kuzeye kapalı, batıya da kapalı. Buraya yerleşeceğiz bakalım. Evet dostlar, yine tertemiz sulardan geçiyoruz. Burayı göstermek istedim size. Suya bakar mısınız? Şu güzelliğe bakın ya. Suyun dibi görünüyor yani. Resmen cam gibi. Her zaman inşallah hep böyle temiz kalır. Evet dostlar, şu an neredeyiz? Denizyıldızı Koyu'na geldik. Denizyıldızı Koyu'ndayız. Demir attık. Arkadan bağladık tekneyi. Kıçtan kara yaptık. Şu an çok güzel bir yerdeyiz. Yani beğendim. Burayı çok sevdim. Suyu da cam gibi. Hem de kuytu bir yer. Kuytu bir koy. O yüzden şu an keyfimiz yerinde. Vallahi ne diyeyim ya. Çok güzel arkadaşlar ya. Gerçekten. Göstereyim şimdi, etrafı size göstereyim. Evet, şöyle bir koya geldik. Harika bir yerdeyiz. Giriş şurası. Oradan girdik. Buraya demir attık arkadaşlar. Şöyle arkamızı kayalara verdik. Yeşilliğe ve kayalara. Keyfimiz yerinde. Nasılsın hayatım?
Harika.
Yer güzel mi? Beğendin mi?
Oo, enfes.
Evet.
Suyu da çok güzel.
Su çok güzel ya. Bakar mısın suya? Su da çok güzel. Şöyle. Nasıl? Evet, soğuk da değil. Mükemmel ya vallahi. Yani şu denizin kıyısında şu ağaç oldu mu iş bitiyor arkadaşlar. Şurada da çok güzel gölge bir yer var. Şimdi orada kahve içmeyi düşünüyoruz. Kahve keyfi yapalım. Çok güzel bir yer bulduk burada. Tam böyle kuytu. Şöyle göstereyim bakın, ağaçların altında. Oh, mis gibi. Kahve yapıyoruz, kahve arkadaşlar.
Eline sağlık hayatım ya. Var ya, harikasın sen ya. Biliyorsun sen bu işi. Platform gibi bir yer bulduk burada.
Her yerde kahve yapılır.
Evet. Oh mis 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 mis. Eline sağlık be.
Tamamdır.
Teknemiz burada. Burada da Gökhan Bey var. O da takipçimizmiş bizim. Az önce konuştuk, görüştük kendisiyle. Onlar da buradalar. İzliyorsa kendisine selamlar buradan. Zaten kendi görecek. Gökhan Bey, çekiyorum. <laughs> Eyvallah. Şöyle yakınlaştırayım seni de. Bol keyifler. Göstereyim, bayrağı da göstereyim. Kaf kaf kaf. Eyvallah. Ya.
Nasıl olmuş?
Eline sağlık. Bebeğim, eline sağlık. Süper ya. Vallahi. Her yerde kahvemizi içiyoruz yani. Vallahi şurası o kadar hoşuma gitti ki bakar mısınız ya? Tam böyle çok güzel bir yer ya. Böyle kuytuda. Üstünde şöyle güzel bir ağaç var. Şöyle gezi teknesi geldi. Selinda geldi. Selinda nereden kalkıyor? Seferihisar Sığacık'tan kalkıyor Selinda. Evet, teknemiz burada. Burada aynı zamanda Beach Club da var arkadaşlar. Deniz Yıldızı Beach Club. Buradan da gelip denize girebiliyorsunuz. Güzel bir yer, keyifli bir yer. Devam. Bugün çıkmadan önce dün akşam Hakan abiyle görüştük. Hakan abi denizci dostların yakından tanıdığı bi acayip rota. Hakan abiyle görüştük. Hakan abiye dedim ki Seferihisar'dan indireceğim tekneyi. Ne yapalım, nereye gidelim? Rüzgar durumu nasıl, dalga durumu nasıl dedim. O bu bölgeye çok hakim. Ne zaman, nerede, nasıl dalga olacak, nereden rüzgar esecek bizden çok daha iyi biliyor. Onun tecrübelerine dayanarak ben de dedim ki abi ne yapalım, nereye gidelim falan dedim. O da Deniz Yıldızı koyuna gidin dedi. Batıya kapalı orası dedi. Bugün de biraz batıdan esecekmiş rüzgar. O yüzden Deniz Yıldızı koyuna geldik. Onlar da birazdan gelecekler. Biraz sohbet ederiz, muhabbet ederiz, konuşuruz, otururuz. Güzel bir yer, keyifli bir yer arkadaşlar. Ben iyice yanaştırdım kıyıya. Kıştan kara yaptım. Hani kolay inip binebileyim diye. Ben çünkü karaya çıkmayı çok seviyorum. Fazla açıkta bırakmadım. Hemen tekneden inip karaya kolay çıkabiliyorum. O yüzden rahat oluyor yani, iyi oluyor. Evet, şimdilik buradayız. Belki bu akşam burada kalırız. Belki başka yere gideriz. Bilmiyoruz şu an, hiçbir şey bilmiyoruz. Tamamen spontane yani akışına bıraktık. Şimdilik buradayız. Evet, Baba Şener de geldi dostlar. Hakan abi Baba Şener'le beraber geldi.
Şimdi bağlanacak, çapa atacak. Deniz Yıldızı koyuna geldik, yerleştik, teknelerimizi yerleştirdik. Bu arada Hakan abi geldi. Bi acayip rota Hakan abi geldi. Şimdi orayı da çekeceğim. Yan tarafta Gökhan Bey, Gökhan kardeşim ve Semih de var. 1, 2, 3, 4 tekne bordoladık. Muhabbet güzel arkadaşlar. Şöyle sizi hemen yan tarafa doğru çeviriyorum.
Böyle güneşe de
<laughs> Yok bu sefer güzel abi. Ama geçen güzel çıkmış. Hakan abicim nasılsın?
güzel çıkmış.
Ne var ne yok?
İyi kardeşim, hoş geldiniz. Nasıl buldunuz koylarımızı?
Hoş bulduk. Harika. Ben senin tecrübelerine güveniyorum. Az önce zaten yayında onu söyledim. Dedim Hakan abinin tecrübelerine güveniyorum. Bir şey söylüyorsa bir bildiği vardır dedim.
Estağfurullah. Çok çok gezdiğimiz için buraları.
O yüzden buraya geldim. Aylin ablamız da burada ve sohbet muhabbet çok güzel arkadaşlar. Gökhan Bey ve Semih Bey de şu an çimiyorlar. <laughs>
Selamlar.
Evet. Evet arkadaşlar, muhabbet güzel. Şimdilik buradayız. Bu gece burada kalırız herhalde, değil mi hayatım?
Kalırız hayatım.
Evet, burada kalırız bu akşam.
Kalalım kalalım. Burası batıya kapalı. Rahat ederiz burada.
Evet, gayet güzel. Yani durgun burası arkadaşlar. Şöyle tekrar çevreyi göstereyim size şöyle. Tam akşam üzeri gayet güzel bir hava var.
Burası uçuyor şu anda. Burası çok iyi yani.
Evet. Evet, muhabbetimiz bol olsun diyelim. Ne diyelim?
İnşallah.
Evet. Evet sevgili dostlar, hummalı bir çalışma var. Herkes teknede bir şey yapıyor şu an. Ben hamburger yapıyorum. Hakan abiler başka bir şey yapıyor. Salata yaptık. Ortaya şöyle bir karışık, yani bir toplu halde bir yemek yemeyi düşünüyoruz şimdi. Akşam oldu, hava karardı. Şu an yemek saati ve herkes imece usulü bir şeyler yapıyor. Keyifler yerinde, harika. Her şey çok güzel. Bu arada
Evet.
Gökhan kardeşimiz de geldi yeni. Çok tatlı da bir Elif Deniz'imiz var burada. Her şey çok güzel. El salla Elif.
El salla Elif Deniz.
Elif Deniz.
Hey.
Harikasın. <laughs> Birazdan yemekteyiz. Evet, Hakan abinin teknesine konuk olduk. Hakan abicim, Aylin ablacığım, elinize sağlık.
Hoş geldiniz kardeşim.
Herkes bir şeyler yaptı. Şöyle ortaya bir salata yaptık.
Daha yemek geliyor düdüklüde.
Yemek geliyor. Bak, bak, bak.
Yemek gelecek inşallah.
Aylin ablanın düdüklüsü bile şu an <laughs> ocakta.
Meşhur düdük. Pilav oldu.
Evet.
Ne yapıyorsun Aylin orada? Kuzu gerdan.
Ne var? Kuzu gerdan. Vay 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 vay. Çok güzel bir sofra hazırladık.
Takılıyoruz.
Misafirlerimiz de burada. Gökhan kardeşim geldi eşiyle beraber. Elif Deniz burada. Hep beraber güzel bir sohbet yapıyoruz. Komşularımız da burada.
Merhabalar.
Evet, şöyle gösteriyorum.
Aynen. Kalabalık olduğumuz için birkaç 2-3 tekneye paylaştık yani.
İki Gökhan'ın arasında kaldım ben. Bir dilek tutayım ya. <laughs> Evet, 5 tekne yan yanayız arkadaşlar.
O yüzden 3-5 kişi o tarafa, 3-5 kişi bu tarafa öyle bir paylaşım yapıyoruz yani.
Aynen, aynen, aynen. O zaman bize afiyet olsun.
Sığmıyoruz.
Size tekrardan iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bize günaydın sevgili dostlar. Akşam gece geç vakite kadar oturduk. Saat 12 miydi, 1 miydi, neydi? Bayağı bir sohbet muhabbet ettik. Bu arada kusura bakmayın, akşam yemek videolarını falan koydum ama format gereği koyuyorum. Yani kimseyi hani özendirmek veya imrendirmek gibi bir amacımız yok. Sadece videonun gidişatı olarak koyuyorum onları. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Şu an her şey yolunda. Sabah kalktık, uyandık. Saat şu an 9 civarı. Birazdan kahvaltımızı yaparız. Hava mükemmel. Deniz mükemmel. Her şey çok güzel dostlar. Keyifler yerinde. Evet, şöyle bir çevreyi çekeyim size. Sabahın güzelliği. Her şey çok güzel. Günaydın hayatım. Hatunum da uyandı. Sabah erken kalkıp çekecektim yine ama uyanamadım vallahi, ne yalan söyleyeyim. Yani sabah şöyle 5 gibi falan çevreyi çekecektim size. Uyanamadım abi. Geç yattık biraz. Hakan abilerle gırgır şamata muhabbet derken saat bayağı geç olmuş. Ondan sonra da direkt yattık zaten. Denize bakın ya. Biraz da şu yukarıya çıkıp yukarıdan çekmek istiyorum koyu aslında ama bir deneyeyim bakayım çıkabilecek miyim? Evet, şimdi bayağı bir yukarıya tırmandım. Yukarıdan size manzarayı bir göstereyim dostlar. Koyumuz burası. Suyun güzelliğine bakar mısınız? Akşam işte 5-6 tekne bordoladık bu şekilde. Günaydın.
Mükemmel. Sonradan ben kenara çektim. Zaten zincirimiz var. Arkadan kıç halatı vardı. Kıç halatıyla kendimi kenarıya çektim. Daha rahat etmek için. Evet arkadaşlar, çok güzel ya. Vallahi. Evet. Birazdan kahvaltı.
Evet.
Bu harika. Yani şu an saat 9 civarı. Mis gibi arkadaşlar. Kendine getiriyor insanı. Oh, orada da girmişler. Çok güzel, çok. Cam gibi. Uhu. Oh. Harika. Evet sevgili dostlar, uyandık, kendimize geldik. Şimdi kahvaltı zamanı. Kahvaltımızı yapalım. Mütevazi bir kahvaltı hazırladık kendimize. Kahvaltımızı yapalım, kendimize gelelim. Ondan sonra da devam edeceğiz. Allah ne verdiyse artık bilmiyoruz bakalım. Tamamen spontane bir gün. Ne zaman, nerede, ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Günü akışına bırakıyoruz tamamen. Kahvemizi yapıyor musun yine hayatım?
Tabii ki. Her zaman.
Ellerine sağlık. Hemen içelim kahvemizi. Oh, mis gibi, ellerine sağlık. Böyle de bir yerde kahve içilmez mi hayatım ya? Evet, cam cam. Vallahi şuraya bak ya. O zaman bize afiyet olsun.
Hayır, önünde halatları bırakmışlar bilmem ne. Her şeyi çocuğa bırakıp gittiler.
Yemişsin sen bunu.
Gittiler. <laughs> Halat bağlı.
Ben de mi yiyeyim?
Atlıyor mu? Çekiyorum.
Yok abi, daha değil.
<laughs>
Bütün her şeyi çözmem lazım.
Ay çok lezzetli bir şey değilmiş o.
İşte boş ver. Sen
Sen beğendin.
Sen öyle.
Karar verdin mi gitmeye?
mama yap.
Gidiyorum gidiyorum.
Hadi. <laughs>
En güzel göster bakayım. Sen göster. Sence en güzel
Çekince artisti katladı bak.
Yazık ya. Çocuğa herkes bıraktı gitti her şeyi.
değil mi?
Herkes işini gördü.
Evet.
Allah billahi ya.
Sonra kim çıkmış?
En az halatını çözselermiş.
Başka?
Yani o bile yeterdi ya.
Kaptanlık böyle abi ya.
Sonra?
Keyfini sürerken herkes iyi. Hele biz incir altındayken arkadaşlar geliyor.
Hakan abi görüşürüz. Hadi. Evet, biz gidiyoruz arkadaşlar. Aylin abla ve Hakan abiye teşekkür ediyoruz her şey için. Çok yardımcı oldular, sağ olsunlar. Evet, Deniz Yıldızı koyundan ayrılıyoruz dostlar. Yavaş yavaş gidiyoruz Sığacık'a doğru. Belki bir koyda daha durabiliriz, bilmiyoruz. Duruma göre bakacağız. Deniz Yıldızı koyundan da ayrılıyoruz arkadaşlar. Hakan abilerle ve Gökhanlarla vedalaştık. Diğer arkadaşlar da önden gittiler. Biz de şimdi çıktık. Yavaş yavaş gidiyoruz artık. Başka koyda durur muyuz, durmaz mıyız bilmiyoruz. Duruma göre bakacağız, ona göre hareket edeceğiz. Ama deniz güzel şu an, gayet sakin. Evet, bir tekne geçti. Şimdi onun dalgasını yiyeceğiz.
Yemek üzereyiz. Yiyoruz. Dalga yiyoruz. Evet. Her şey yolunda arkadaşlar. Çok keyifli bir gece ve çok keyifli bir gün geçirdik. Buradan tekrar herkese çok teşekkür ediyorum. Hakan abigile, Gökhangil'e hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten eğlenceli, güzel bir gündü. Yani uzun zamandan beri böyle bir keyif almamıştık, açık söyleyeyim. Ne diyelim, devam. Nasıldı hayatım?
Harika. Deniz çok güzel.
Keyifli bir hafta sonu geçirdin mi?
Hem de nasıl? Tarkan konseriyle başlayan
Evet, Tarkan konseriyle başlayan <laughs> güzel bir hafta sonu oldu.
Sığacık koylarında harika bir hafta sonuydu.
Evet. Az ilerisi de Demircili koyu arkadaşlar.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch my flight.
Evet sevgili dostlar, yine Altın Koyun oradan geçiyoruz. Orayı da yine çekmek istedim size. Burası da güzel bir koy. Buraya da gelip demir atabilirsiniz. Burada da güzel bir plaj var, kumsal var. Buradan da denize girebilirsiniz arkadaşlar. Burası da bilinen bir yer. Evet sevgili dostlar, tekne bindirme yerine geldik. Yani daha doğrusu indirme bindirme yerine geldik. Şu arabamız da şu an arkada, römork da orada. Şimdi tekneyi çıkaracağız artık. Bugünün de sonuna geldik. Tam zamanında geldik çünkü batı esmeye başladı şu an. Bayağı bir rüzgar fırtına çıkmaya başladı. Tam zamanında geldik yani, sizin anlayacağınız. Eğer bu saatten sonra gelseydik şu an körfezin içinde bile dalga var. Dışarıda gerçekten bayağı bir zorlanabilirdik. O yüzden tam zamanında geldik dostlar. Şimdi teknemizi yavaş yavaş çıkaracağız artık. Evet sevgili dostlar, bir hafta sonunu daha böylece bitirmiş olduk. Çok güzel bir hafta sonu geçti. Çok keyifli geçti. Sence nasıldı hayatım?
Harikaydı hayat. Çok güzeldi. Deniz çok güzel.
Çok güzeldi, çok eğlendik. Deniz de güzeldi.
Hava güzel.
Aynen. Buradan Hakan abiye, Aylin ablaya çok çok teşekkürler. Ve Gökhan kardeşlerime, Semih'e, hepsine buradan selam olsun diyoruz.
Herkese selam.
Yorum yazmayı unutmayın aşağıya arkadaşlar. Ve böylece videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.